Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime, mutfağıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Ee, düdüklünün sesi umarım sizi rahatsız etmeyecektir. Aspiratörü açsam daha ses olur arkadaşlar. Ee, bugün Zeliş ne yapıyor? <laughs> Bugün e, nohut pişirdim, bir video, e, story paylaştım. Bunun peşinden kuru fasulye demeyin. E, ben böyle paylaşımlarımı daha önceden yaptıklarımı da paylaşabiliyorum. Dün yemeğimizde ne vardı? Karnabahar hala dolapta var. Biber dolmam da var. Ama ben gene bugün tabii ki normalde iki evin yemeğini yaptığım için kuru fasulye pişiriyorum. Evet. Bir tanesi kıymalı. Pardon, bu kıymalı düdüklüdeki, diğeri kıyması sadece şöyle. İki menü arkadaşlar. Sen hangisini seçersen onu seç. Bakın. Bir tane bulgur pilavı, bir tane pirinç pilavı yapacağım. İki menü, e, ana yemeği aynı. E, pilavlarda ve salatalarda değişim yapacağım. E, bir tane şöyle karışık salata yapıyorum. Bir de yeşil salata yapacağım. Pirincim burada ıslı. Bulgur pilavı, pirinç pilavı ve iki tane fasulye arkadaşlar. Bugünkü Zeliş'in menüsü böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Bugün menüde mesela kuru fasulye de arkadaşlar. Bizde yiyorlar, seviyorlar. Yemek, e, ikinci, ne yemek pişirsem ikinci akşam biz bunu mu yiyeceğiz? E, daha dün yediniz, bir de bugün genelde iki akşam yeniyor yemekler. E, ne yapsam size kuru fasulye. İki akşamda bir kuru fasulye istiyorlar. Ben de e, ertelemeye çalışıyorum. Haftada bir bazen, bazen haftada bir, bazen iki üç haftada bir yapmaya çalışıyorum. Çünkü sürekli yemek yaptığın zaman dönüşümlü yemek e, sırası gelebiliyor. Ama gene bugün e, bir, bir tanesini menünün kuru fasulye yapacaktım. Gene dayanamadım. Yemeğim olsa da iki tane kuru fasulye yemeği yaptım. E, yemeklerim pişiyor arkadaşlar. Hemen şimdi tereyağlı bu pirinç pilavını yapacağım. Ama benim şu büyük ocağımın gözünde sıkıntı olmuş. Üç tencereyi bir anda pişiremiyorum maalesef. E, şurada yavaş yavaş pilavımı yapayım. Ağır olacak ama kettle'a da suyu koyuyorum. Olsun, acelemiz yok diyoruz. Şöyle. Bir yandan da pirinç pilavımı yapayım. Çünkü yemeklerin bir kısmı gidecek.
Şöyle mis gibi bir tereyağlı pirinç pilavı kuru fasulyenin yanında harika gider. E, bulgur da güzel gider. Benim için hiç sıkıntı değil. E, ben hiç pilavda olmasa kuru fasulyeyi aslında tabağa koyup böyle ekmekle yiyemiyorum açıkçası. Ben zaten yemekle aram da yok. Ama salata olsun, ne olursa olsun yanında salata güzeldir. Seviyorum. Hemen yağını, sıvı yağını koyayım arkadaşlar. Şöyle çizmeyen kaşığımızı da alalım. Yemeğimizi yapalım. Saklama kabına koyacağım da önce şöyle bir yağımızı açalım. Trabzon tereyağı. Sapsarı, çok da güzel bakın arkadaşlar. İnşallah lezzeti de bir o kadar güzeldir diyelim. Bunu yeni almışlar. Deneyelim bakalım. Vakfıkebir reklam olmasın ama tereyağı kullanmayı seviyorum. Pilav da güzel oluyor. Ha, şu e, fasulyenin bir on dakika daha pişsin. Zaten fasulyeyi söndüreceğim arkadaşlar. Bunu ben haşladım, haşlayıp koydum. Haşladım, süzdüm. E, salçasını, kıymasını bir güzel kavurdum. Sonra fasulye üstüne ilave edip düdüklüde pişireceğim için e, tabii ki düdüklüde pişirdiğimiz şeylere e, kaynar su koyamayacağımız için soğuk su koydum. E, diğeri de sıcak su koydum. Açık tencerede pişirdim. Onu da düdüklüde pişirdim ama öyle tercih ettim bugün. Böyle yemeklere devam arkadaşlar. Şuradan biraz da yağımızdan alalım. Wow. Şöyle bir kaşık koyayım. Bu kalsın. Bunu saklama kabına koyacağım. Şimdilik şurada kalsın arkadaşlar.
Neler yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Benim salatam suyun içinde, sirkeli suyun üç üç su e, yıkadım. Sonra ilk önce hiç suya koymadan tek tek yıkayıp ayıklarım her zamanki gibi. E, işimi garantiye alırım. Sonra da sirkeli suya bırakıyorum. Böyle işte arkadaşlar. İki ayrı menü gibi oldu bugün yemeğim gene. İstersen bulgur pilavlı olanı seç, istersen renkli salatayı, istersen yeşil salatayı. Size iki tane seçenek sunuyorum. Bugünkü videomda da güzel bir pilav da yapalım yanına. Herkesi memnun olsun. Bu menüyü yap arkadaşlar. Herkes evde memnun olacaktır. İnanın ki bizim evde en azından öyle. Bu menüyü yaptıktan sonra hiç sıkıntı yok. Belki bir kişi sevmeyebilir. O da yani hiç yemeye değildir en azından. Yer ama he, bu, e, kuru fasulye sevenler kadar olmasa da gene de seviliyor. Hiç yemeyen bile biliyorsunuz kuru fasulyeyi yemem demez genelde. Yer ama çok sevmese de yer. Onun için garanti menü. Garanti menü. Birkaç e, herkese göre yapamayacağım, zamanım yok diyorsanız koyun bir kuru fasulye. Böyle harika bir e, akşam yemeğiniz. Herkesi memnun da edersiniz. Siz de rahat edersiniz. Oturur T V'nin başına dizi seyredersiniz arkadaşlar. El işi öğrensiniz. Ne bileyim, ne istiyorsanız onu yaparsınız. Pişirmesi de kolay. Çıkıp gezersiniz. Evet, olabilir. Öbür türlü kızartmaydı, köfteydi, patatesti, fırında, oydu, buydudan da kolay. E, tabii ki onları yapmıyor değiliz. Onları da <laughs> yapıyoruz. Ne kadar desem de en çok yemeği de ben yapıyorum. E, size de kolaylık sağlamak için işte böyle e, genelde menülerimi hep iki iki e, seçenek halinde paylaşmaya çalışıyorum. Fasulyeyi o tarafa aldım arkadaşlar. O yeterince pişti. Bakın mis gibi de tereyağım eridi. Tereyağı ve sıvı yağ, sadece de tereyağı değil arkadaşlar. Ama e, şehriye istemiyorlar. Şehriye koymayacağım. Tereyağını da çok tabii ki yakmayacağım.
Mis gibi kokan tereyağlı pilavı da kim sevmez? Herkes sever. Sonuçta içinde tereyağı var. Şöyle. İki günlük pilav olacağı için arkadaşlar birazcık benim e, pirincim fazla, ölçüm yok. E, miktarı hiç ölçmem. Artık elim alışmış, gözüm alışmış suyuna, yağına, kıvamına. Onun için hiç ölçmüyorum. Siz tabii ki bir e, bardak pirince kesinlikle e, bir buçuk bardak su koyarak pirinç pilavı ölçüsünü garantidir. Genelde pirinçlerde çok e, değişik markalardan da alıyorsanız çok farklı yani. Onda da birazcık suyunu az koyun. Çok koyduğun zaman kesinlikle pilav, e, pilav suyunu çekmez. Ama az koyarsanız yeni denediğiniz pirinçler, pilavlarda da e, gayet başarılı olursunuz. Önemli olan tabii ki de güzel kavurmak. Şöyle. Ben genelde ıslatıyorum. Zamanım var çünkü. Sizin zamanınız yoksa e, ıslatılmayan pirinçlerde de mutlaka ve mutlaka yarım bardak suyu fazla koyun. Benim dediğim bir bardak ölçüye bir buçuk bardak su ıslatılmış pirinçler için e, kesinlikle ben en az bir saat pirincimi ıslatıyorum. Bu sabırla kavura kavura pişireceğiz. Bu arada arkadaşlar salatamın e, suyu da aktı. Bir taraftan da salatamızı yapalım. Çünkü pilavımızın işi biliyorsunuz e, ağır ağır olacak. Kavrulma süresi altını açıp da hızlı ateşte kavuramayacağımıza göre bir taraftan da aynı zamanda salatamızı da yapabiliriz. Soğanlarını en son doğruyorum arkadaşlar ben. Çünkü hem kokuyor, dolaba koysan kokuyor, içeride de koku sarıyor. Şöyle iyice sıkıp isterseler karıştırıp yesinler, isterse iki ayrı salata gibi yesinler. Hadi bismillah.
Düdüklü yavaş yavaş kendi havasını kendisi çıkartıyor. Çünkü hemen suya tutmayacağım. Acelesi yok. Onun için hep e, bir dakika, e, iki dakika önce söndürün düdüklünüzün altını. Acilen açmayacaksanız. Çünkü o kaynarlığında zaten biraz da kendi içinde pişiyor. Onu da e, gözü, göz önünde bulundurarak e, yemeklerinizde öyle söndürürseniz hem yemekleriniz çok e, parçalanmamış olur, hem de e, içinde sıcaklığını korur. Hem de ocak kullanmasından tasarruf edersiniz gibi gibi bilgiler arkadaşlar. Zeliş bunları e, kendi yaptıkça yaptıkça sizin gibi öğrendi. Şöyle. Bu arada hemen elimi yıkayayım. Pilavımı da karıştırayım. Suyu da ısıttım. Kettle'da pilavın suyu ısındı. Şimdi göreceksiniz. Ben hiç ölçmeden direkt pilavın suyunu dökeceğim. üç dört dakika yüksek ateşte, sonra tuzunu koyup kısık ateşte pilavımı yapacağım. Bu harika bir pilav olur o zaman. Hiç sıkıntı olmaz. Ama e, dediğim gibi en önemli noktası da pilavı güzel kavurmak. Bu asla değişmez. Değişmeyecek bir kuraldır. Şöyle hepsini bir hamlede. En son bulgur pilavını yapacağım arkadaşlar. Çünkü yemeğim dediğim gibi gönderilecek pilavla fasulyenin bir tanesi. Diğeri de acelesi yok. Ki salatalar da onun için hemen yapıyorum. Bakın düdüklünün havası kendiliğinden çıktı.
Ben iki çeşit menüyü, iki ayrı menüyü arkadaşlar, e, bütün malzemeleri sebze de olmak üzere içinde, yani sebze yemeği de olsa iki menüyü e, soğan soyulmuş halde ocağa yağ koyduktan sonra bir saatte ne kadar nohut enar pişen olsa da yetiştirebiliyorum. Çünkü planlı programlı çalıştığımdan. Bakın pirinçlerimiz oldu bile. Şimdi tane tane ayrılıyor. Kıyır kıyır kristalleşti. Bu olması gerekiyor pilavda. Hiç topak değil bakın. Dağılıyor. Şimdi suyunu verme zamanı. Tereyağından dolayı pirinçlerimizin rengi bir tık krem rengini aldı. Bu da gayet normaldir. Şimdi burada. Bakın altını en yüksekte açın. Burada arkadaşlar altı pilavın birçok videoda söylüyorum. Kesinlikle yüksek olmalı. Şu olmalı, şu olay olmalı arkadaşlar. Helvanın şerbetini döktüğünüzde tencerede böyle olduğu gibi video heh, şöyle biraz telefondan düz durmuyor. Üstündeki sapsarı yağının rengine bakın arkadaşlar. E, bu şekilde olacak ki pirinçler kendi yerini bulsun. Bu çok önemli. İyi ki de dediğim gibi bakın yemeği erken yapıyorum diyorum ama arkadaşlar hemen telefon geldi videoda. Sesi de duymuşsunuzdur muhtemelen. E işte bakın hala pilavım yüksek ayarında ocağın. Şu şekilde. E, şimdi onu kısacağım. Tuzunu kattım. E, o arada şey yaptığımda tuzunu koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şu halde bir karıştırın pilavınızı. O göz göz olacaktır zaten. O yüksek kaynarlığında zaten yerini buldu pirinçlerimiz. Şimdi altını kısacağım. Bir on dakika sonra pilavımız hazırdır arkadaşlar. Dinlenme süresini istediğiniz kadar yapabilirsiniz ama e, pilavın bu kadar işi. E, kuru fasulyeyi e, bunda gönderebilirim. Artık salatayı da bir tek kalıyor ne geriye arkadaşlar? Bulgur pilavım. Onu da hemen yaparım. Şu fasulyemize de bir bakalım. Oh, o da kıvamlanmış. Süper. Bir beş dakika daha kaynasın fasulyemiz. Zeliş'in menüsü gerçekten süper oldu.
Böyle arkadaşlar, bugünkü bizim menümüz bu. Pilavı da yapayım. Muhtemelen bunlar gidecektir. Pilavla kuru fasulye kalacak bize, salatanın biri. İşte böyle arkadaşlar. Son halini arada videonun arasına koyarım. Bulgur pilavımın da görüntüsünü. Ne diyelim arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın. Böyle harika iki muhteşem menüyle bulgur pilavım eksik ama e, onu da yapacağım. Hatta tencerem bile burada hazır. Ben her şeyi böyle o mutfağımı önce derler toplar. Yıkayacaksam yıkarım, yıkamayacaksam makineye koyarım. Düzenle çalıştıktan sonra yemek de çok kolay geliyor. Onun için hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlu kalın. Hoşça kalın.